Bugün Karşıyaka'daki Sina Manastırı'na çıkıyoruz. Manastıra çıkarken arabayı belli bir noktada bıraktık. Yollar bozuk olduğu için. Ama yollarda öyle güzelmiş ki ilk defa burada şöyle göstereyim size, su aktığını gördüm. Akarsuyu görmüşken bir çekelim istiyorum şöyle yakından. Böyle güzel yerleri, akan suyu Kıbrıs'ta görmek çok zor. Kıbrıs'ta bunu ben ilk defa gördüm. Lapta'da var bir tane ama bunu ilk defa gördüm. Şimdi manastıra yavaş yavaş çıkalım. Şöyle nevalemizi de aldık. Tabii ki kimle beraber çıkıyoruz? Murat'la. Murat önden gitti. Ben de arkadan yavaş yavaş çıkıyorum. Havada güneşli. Çıkacağımız yer yaklaşık 500 metre yukarıda, ileride. Yolları oldukça güzel ama araba çıkmaya çok müsait değil. Arazi aracınız yoksa. Biz riske atmadık. Arabayı aşağıda bıraktık. Size şöyle yolları göstereyim. Bu şekilde yolları çok seviyorum. Köy yolu. Şöyle şu ileride hemen manastır var. Bu arada keçilerin sesleri de geliyor. Birazdan muhtemelen onlarla da karşılaşacağız. İşte keçileri de gördük. Keçiler de burada yayılıyorlar. Şu tatlılığa bakın ya. Hepsi birbirinden güzel, rengarenk. Manzara da çok iyi. Şöyle dağı da göstereyim size. Gel. Ben de bu arada keçi burcuyum. Bunlar da benim dostlarım. Keçi.
Abi hayvanlarda hareket yok.
İşte Sina Manastırı'na geldik. Şimdi oraya doğru çıkıyoruz. Oranın tarihinden de yukarıda bahsederiz. Ama burası böyle huzurlu bir vakit geçirmek için muhteşem bir yermiş. Bakın dağın eteğinde yemyeşil düz bir alan. İşte keçi ne yapar? Böyle tırmanır. Şimdi size şu manzarayı önden bir göstereyim. Oo, çok güzel.
Manastır. Birazcık manastırdan bahsedelim. Burası Ortodokslar için kutsal bir yer. İsmi de Mısır'daki Sina Dağı'ndan geliyor. Ve orada da yine manastır varmış ve oraya olan bağlılığını gösteriyormuş Sina ismi. Bu manastırı keşişler inzivaya çekilmek için yaptırmışlar. Ve inzivaya çekilen, kafa dinlemek isteyen keşişler burada dinleniyorlarmış ve dünya ile irtibatlarını koparıyorlarmış. Buradan girelim. Bakalım burası böyle kapısı gibi kık dökük bölümleri var. Artık harabeye dönüşmüş burası. Ama yer olarak, yapı olarak muhteşem bir yer. En başta da dediğim gibi kafa dinlemek için çok güzel bir yer. Keşişler doğru yeri bulmuşlar. Lan ne anlatıyorsun, ne anlatıyorsun sen ya? İşte böyle güzel bir yer. Tabii artık buralar yıkılmış. Muhtemelen 74'ten önce yıkılmıştır buralar. Bilmiyorum. Buranın tarihiyle alakalı da çok bilgi yoktur. Şöyle gösterelim size. Burada bir tane de çeşme varmış. Onu göstereyim size. 1953 yazıyor. Çok sade bir yapısı var. Çok gösterişten uzak. Sade bir yapısı var. Kafa dinlemek için. Şu yapıların güzelliğine bakar mısınız? Bunların şu anda sağlam olduğunu düşünün. Burada bir hayat olduğunu düşünün. Çok güzel bir yer. Burası da manastırın arka bahçesi. Böyle düz bir alan, ağaçların arasında, dağın eteğinde. Çok güzel bir yer. Bu tarafa da gidelim. Ama artık keçiler otluyor buralarda. Şu manzarayı göstereyim size. Ortam yemyeşil. Muhteşem.
Burası şehrin hareketliliğinden uzak, kafa dinlemek için çok güzel bir yer. Bakın şimdi size şehri yüksekten göstereyim. Sadece biz yokuz burada gezmeye gelen. Başkaları da var. Demek ki buraları böyle daha düzgün, daha gezilebilir yaparsak buraları ziyarete gelenler çok fazla olur. Çünkü çok güzel yerler. Gerçekten o dönemde kafa dinlemek için çok güzel bir yer. Şimdi ise böyle yıkık dökük bir tarihi eser haline gelmiş. Buraları eski haline getirebilirsek işte o zaman çok fazla insan ziyaret eder. Çok fazla bilinen yerlerden değil ama gezilip görülmesi gereken yerlerden biri. Şöyle. Bu gördüğünüz yerler böyle yıkık dökük ama yine eski halini koruyor. Bu pencereden baktığınızda aşağıdaki alanı komple görüyorsunuz. Bu gördüğünüz yerde ibadethaneleri. Muhtemelen bu kısım manastırın avlusu. Büyük bir alan burası. Bu kısım da böyle manastırın arka tarafı. Abi çok iyi ya. Murat da drone'la beraber çekiyor.
Şimdi biraz daha yukarıya doğru çıktık. Manastırı yukarıdan görelim diye. Bakalım burada neler varmış. Buradan görünüşü nasıl? Murat'ı da bulduk. Manastırın yukarıdan görünüşü de böyle. Burası da böyle doğa içerisinde muhteşem bir tarihi eser. Buralara gelmenizi tavsiye ederim. Bakın dağın yapısı da kayalar falan böyle enteresan bir şekilde. Çok gösterişli, çok güzel bir yer. Şuradaki gördüğünüz yer sanırım mağara ama uçurum. Şimdi geldiğimiz yoldan geri dönelim. Dikkatli bir şekilde dönelim. Bugün Murat drone'la da çekim yapıyor. Şöyle. Bir gezinin daha sonuna geldik. Murat da çekimlerini yaptı. Oo, Murat, kapanışı yapıyorum ben.
Sen yap abi, ben de ön tarafta yapacağım.
Yalnız ses yankısını duyuyor musun?
Evet. Normal abi.
Abi çok güzelmiş ya. Evet, ben kapanışı burada yapayım. Çok güzel bir yer. Fotoğraf çekmek için de tavsiye ederim. Karşıyaka'da Sina Manastırı diye geçiyor. Bugünkü maceramızın da sonuna geldik. Bundan sonraki maceralarımızı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı, aklınıza ne geliyorsa yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.